Herkese selamlar arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Marshall Challenge yapıyoruz.
Benim kanalım.
Senin kanalın mı? Oha, adam kanalı sahiplendi.
Tabii.
Ayıp ayıp. Sadece Marshall oynamaya çalışacağız. Umarım güzel bir video olur. Bu arada yakında Sage var. Onu bir avlayalım. Şöyle kameramı açsam, kim var kim yok baksam ne olur?
Ee,
Spike ortada düştü.
Aa, ne yapıyorsun Arif?
adamları görmüş olur. Ha merhaba. Kendine baksana bir.
<laughs> Aldım kamerayı.
Çok eğlenceli oluyor. Uy.
Helal. Hadi ben de vurayım onu.
Hayır.
Vurdum. Çok iyi.
Helal be.
Bu arada Marshall çok güçlü ya.
Ya bu adam doğuştan marşalcı ya.
Ama bir şey diyeceğim. Şöyle bir sıkıntı var.
Abi ben kafa yedim.
Ee, sanki bomba farklı bir yerde. Şurada bir adam var.
Olabilir.
Şöyle bir Q atsak oraya gider mi? Gitmedi ama şöyle yapabiliriz diye düşünüyorum.
Oo, bu, bunlar da marshall oynuyor. Bunlar da yoksa.
Haydi. Onlar da challenge'ımıza katılmış.
Son otuz saniye.
Oy! Alabilir miyim?
Oy. Hayır.
Son adam neredeydi? Oy! Ne yaptı? <laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi.
Ay, mükemmel.
Abi Sage yine burada duvar attı. Şunun bir duvarını bize indirelim ya. Şöyle bir şeyimizi atalım. Evet, Sage bizi indirdi. <laughs>
Düştü.
Bu nedir lan?
Nasıl yani?
Adamla.
Tamam, bizim takım makina ya. Hepsini halletti. Hatta şöyle yapalım.
Tam makinası makina.
Ultimi yerden alayım, şöyle atayım. Bakalım diğerleri neredeymiş.
Helal be adam. Hep bizim için.
Oy, yalnız bir şey bize rushlıyorlar. Biri site içi, biri site içi şurada. Hadi Arif, yapabilirsin, inanıyorum sana.
Allah.
Vurdum ona bu arada. Tamam, çok güzel avladık onu. Oğlum şunu hala vuramadın mı? Lan altı üstü şunu vuracaksın ya. Allah'ım.
Abi yüz bir vurdum ona.
Takımda bir tane A F K var. Gayet güzel abi. İnşallah maçı kazanabiliriz.
A F K.
A F K. Sol üstte bak da. Solda yakında adam var.
Ananın.
Abi ben buradan bir sızayım mı? Kaç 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 kaç, topuk topuk. B boş, ben B'ye gidiyorum ya.
Sıfır.
Ne oluyor oğlum bu maçta?
Ne oldu? Oha, hiçbir yeri göster.
Tamam, sıkıntı yok. Yakaladın mı? O değil ha, arkadan geliyor. Biri arkadan geliyor.
Arkadakini yakala. Zeki.
Tamam, çok güzel.
Oy. Aimbot mu yoksa ya?
Bu arada onu vur vurmam lazım. Yandan adam geliyor diyecektim. Çok sıkıntılı bu ya. Marshall'la hepsini vurmak sıkıntı biraz. O reload süresi var ya, kanser ediyor insan.
Hmm.
Mal çünkü.
Helal oğlum sana.
Ne görecekler? Av başladı.
Şunu atalım mı şöyle bakalım kimler nerede.
Ananı avradını.
Çok iyisin be.
O adam beni nereden vurdu?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bu arada gelin gelin hadi. Bombayı kim buraya düşürdü? Oo Tıcım kardeşim hepsini vuruyorsun.
Bilmem.
Hay, helal olsun sana.
Seç.
Bir düşman kaldı. Dolduruyor.
Ne yaptın lan sen? Bana gerek kalmadı. Takım yeter takım. Kaç kaç kaç. Ne oluyor ya?
Aldım.
Aa otuz altı canım da kaldı. Mis mis mis.
Öldüm ya.
Yalnız yandan bir Raze blokluyor beni sürekli.
yüz canım var. Yalan. Yalancı yüz canım var ya.
Can attı çocuk, can attı. Öldüm işte ya. Bu sefer A'da bence çok kişi yoktur ya. Böyle bir bakalım da yine. Oo, üste çıkmış.
Adam düşerken vurdu.
Bu arada karşı Viper işi biliyor. Ya ne oluyor? Koru beni Arif. Arif.
Spike A'da
Ya yüz bir vurdum çocuğa ya. Icebox haritasında bu challenge yapmak çok zor. Çok dar alan var. Ne oluyor oğlum? Sıkıştık bu alanda.
Eyvah sıçtı.
Kimse bir şey yapamıyor. Ya yapma be.
Kim kimi öldürüyor? Kendi payını kim kimi öldürüyor? Ben arka bakacağım abi. Bir saniye arka bakacağım.
Şunu alsam var ya hepsini vuracağım da işte.
Ölme. Tamam, tamam geliyorum.
Alamıyorum.
Bekle geldim.
Ya döndüremedim ki.
Ölme. Ölme bak ölme.
Arif eli al. Hiçbir şey vermiyorum. Eli al sadece, onu istiyorum. <laughs> Param yok falan diyormuş.
bir düşman.
Helal. Yapma öyle bir şey.
Son otuz saniye.
Ya ya. Vurabilirdin onu. Oğlum bunlar spot line-up falan biliyor. Mid geldi. Koşa koşa sıkıyor. Şuna bak, koşa koşa sıkıyor. Abi challenge'ımızı öğrenmiş adam koşa koşa sıkıyor.
Öyle bir vur. Öyle bir böyle. Hadi hadi gir hadi.
Ya smoke niye atıyorsun? Gel gel.
İyilik yapayım zaten.
Önden sen git hadi. Ghost kullanmak olsun bari ya. Çok zor oluyor yoksa. Şöyle ilerleyelim.
Hadi ya görüyorsunuz ya. O doğru düzgün tamamlayamıyor challenge.
Ne oğlum, sayda girdim kuruyorum bombayı. Bu arada Omen arkadan bir yerden geliyor.
Bomba da kurmak yok.
O ne ya?
Bomba da çözmek yok.
Omen gel kardeşim buraya.
Abi abi sen bilmiyorsun oynamayı ya.
Ne yapayım? Ölmüyor, ölmüyor.
Git Ghost'unu.
Hile.
Aa beni kaldırdı. Öl, ölmeyeyim, ölmeyeyim.
Bir canı var, bir canı var. Vur onu.
Ayakta kalan son oyun.
Bu roundu kaybedecek miyiz cidden mi?
Şerefsiz.
Sol. Sol.
Bir düşman kaldı.
Solda, solda.
Tek tabanca.
Çok güzel. Oh, rahatladım.
Ne vermiş.
Ya abi böyle bir takım olamaz.
Bir düşman kaldı.
Ya bana da salın abi.
İlk roundda kill salmıyor, diğer roundlar vuramıyorlar. Şaka mısınız siz?
Two moments.
Onu ben vuracağım bir dakika. Gel buraya.
Ben vuracağım.
Ya adam bana ölmemek için kaçıyor. Böyle bir şey olamaz. Ha şöyle ya. Bu arada hala buraya kadar izleyip like atmadıysan çok büyük ayıp ettin. Aşağıdan hemen bir saniyelik like atıp kanala abone olursan çok sevinirim.
Sen bir...
Ne oldu lan sana?
Yani anlatabiliyor muyum abi?
Kaç kaç kaç, geliyorlar geliyorlar kaç.
Ben arkalıyorum.
Tamam.
Gelmesinler. Ben geleyim.
Tuzağımı buldular. Yavaş.
Ya tuzağın hepsini kırdı ya.
Ayakta kalan son oyun.
Ya şaka mısın sen?
Abi sen bilmiyorsun ya.
Koşa koşa tarıyorlar. Koşa koşa tarıyorlar ama. Ya böyle bir oyun mantığı olamaz ki.
Abi sen bilmiyorsun ya. Lan.
Aa o ne? Penguen var orada.
Bir şey var şu an.
Oha.
Bak şunu vuracağım.
Aa.
Bak.
Dolduruyorum.
Ha, o mu vuruluyor? Çok iyiymiş.
Abi adamlar geliyor.
Kaç kaç.
Adamlar da vuruluyor.
Adamlar da vuruluyor mu?
Help me.
Aman aman aman. Bir şeyler oluyor orada ama.
Smoke'lar içinde sıkıştım. Bu ne ya?
İyi savaştı.
Ne oluyor oğlum? Ben şu an anlamakta güçlük çekiyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sana ne alırım?
Ay gördüm adamı. Tamam dur dur. İndireceğim. İzle. İzle. Gördün mü?
Sorun çözüldü. Kafes tetiklendi.
Yani buradan kurtulmalıyım. Mermim kalmadı. Oha. Hiç fark etmedim onu. Şöyle bir klasik çeksek ne olur?
Ayakta kalan son oyun. Bir düşman kaldı.
Aman aman dur. Bir dakika. Halledeceğim.
Kafes tetiklendi.
Ne? yüz dört.
Ya kör etti bizi arkadaşlar, görüyorsun.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Ne kör etmesi, kafasına sıkıyorum body gidiyor ya.
Bir derin nefes alın.
Oyun bozuk ya. Bu arada öyle bir şey yok. Oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. <laughs>
Birden fazla düşman.
Ya keklik gibi avlamaya çalışıyorum adamları.
Abi sol tarafına baksana bir.
Dolduruyorum.
Sol tarafına baksana bir.
Ne oluyor? Sol tarafımda ne var? Kaç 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 kaç. Bizi yer bunlar. Helal sana be. Gelsene buraya.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bana adam kalmıyor bu oyunda.
Spike ortada.
Ne dikkati. Kaç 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 kaç.
Üçümüzden ben yok.
Bak.
Bir de
Üç kişiyiz orada. Yine bana atıyordu bak. Gel onu vuralım. Görüyor musun sen adamı?
Bir düşman kaldı.
Çok güzel, ben vurdum abi.
Spike burada.
Spike B'de düştü.
Ghost'ta da olsa vurdum. Yoksa alamayacağız ya round'u. Satma bu arada maça. Ölme lan. Helal sana be.
Dolduruyorum.
Geldim pompacı Barış, sana yardım edeceğim. Oğlum bir insan niye adını pompacı yapar ya?
Evet be.
Dolduruyorum.
Aa nasıl işlemedi? Ne, nasıl? İmkansız bir şey.
Dolduruyorum.
Abi bak.
Kafasına vurdum.
Abi bak tuzağına yakalanacak. Tuzağına yakalanacak.
Biri A tarafında.
Aha.
Kafes tetiklendi.
Benim ölüm var bak orada bak. Tam önünde.
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Lol. Dur şunu da benim vurmam yok mu?
Aa, seni görmedim. Ya,
Ayakta kalan son oyun.
Nasıl? yüz bir vurdum.
yok yok.
Helal sana be. Bak. Vardı geliyorlar. <laughs> Lol. <laughs> Ama seni nasıl baitledim?
Ay.
Nasıl?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
B'de düşmanlar var arkadaşlar. Icebox'ta oynarken ben sıkılıyorum ya. Çok uzun harita. Oradan oraya giderken üşeniyorum.
Yerleştirildi.
Ne oluyor lan? Bu ne?
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum bu ne? <laughs> Hiçbir şey görünmüyor. Ya bir dakika. <laughs> Ne oluyor?
Sana bir game play yapayım mı?
Of, kapanlarıma bak. <laughs> Alacak mıyız bu roundu?
Game play. Hayır.
Tamam, çok güzel, birini vurdum. Zorlansam da. Şu anda alayım, bir round alayım ya. Ya of, uyuzsun.
Ayakta kalan son oyun.
Uyuz sen, gıcık bir herifsin ya. Adam geliyor yakına pusuyor.
Ben mi?
Reyna, karşı Reyna. Lan ne oluyor? Senin ne işin var burada?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ha,
Burada bir adam var.
orada bilmiyorum. Beni o öldürdü. Abi.
Bir dakika. Gel gel vuracağım hadi.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu? Çakal seni. <laughs> Nasıl vurdum ama?
E, ulti?
Yok, basmayacağım. Basayım lan sonra. Al.
Bak bakalım herkes nerede?
Neredeymiş? Bir bakalım. Aa, mutfakta.
Bilmeyecek. O Cypher'ın ultisini basanlara çok sinir oluyorum. Böyle yerimi gösteriyor ya ben böyle arkalarken. Pusar.
Ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz bir vurdum. Hadi oğlum. Hala maç bitmiş değil. Yapacağız, halledeceğiz bu videoyu. Kazanacağız abi. Bütün sesi ver, tamam mı? Biz buradayız da adamlara. Bu arada B giriyorlar. Bu eli alabilir miyiz?
Biz buradayız. Canım yok.
Gel gel, middekini vuralım. Çok iyi.
<gasps> Abi.
Ya nasıl ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bu oyunun recoil sistemi çok saçma.
Canım.
Saldıran
Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ya kazanamadık ama gayet güzel bir maç geçirdik. İlk rounddaki clutch round çok güzeldi bence. Aslında Marshall silahıyla kazanmak çok basit. Ama e, şanssız şanssızlık oldu, kazanamadık diyelim. Neyse, Arif'e geldiği için teşekkür ederim. Bu videoya da elli bir like gelirse çok sevinirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ben seni,
Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esenlik kalın. Görüşürüz. Bay bay.
ben seni hiç sevmiyorum abi.
Niye?
Abi hep boş yaptığım yerlere koyuyorsun. Hep boş yaptığım yerlere koyuyorsun.
<laughs> Bu sefer do- dolu yaptığın yerler yok ki abi. <laughs>